Değerli izleyicilerimiz, Seçil'le Biz Bize köşemize hoş geldiniz. Bu hafta sizlere Rathausplatz sesleniyoruz.
Merhabalar, ben Elvis. Londra'da yaşıyorum.
Benim adım da Olcay, ben de Londra'da yaşıyorum.
Merhaba, benim adım Elif. Viyana'da doğdum, büyüdüm.
Merhaba, benim adım Ali. Ben de Tunceliyim. Viyana doğum büyüğüm. Ablam oluyor.
Ben de Mehtap, ben de ikisinin ablasıyım.
Güzel bir ailenin yanındayız o zaman şu an. Ailecek buradayız. Siz?
Benim ismim Deniz. Hollanda'dan geliyorum. Orada doğup büyüdüm. Bunlar da kuzenlerim.
Güzel, hoş geldiniz bu arada. Güzel.
Merhaba, ben Nurniran Pınar. 3 ay önce Viyana'ya geldim.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Piyano eğitimim için geldim. Konservatuvarda üniversite 1. sınıf öğrencisiyim.
Merhaba, ben Vera Derici. 2 yıl önce Viyana'ya geldim. Burada MUK'ta ve MGV'de piyano öğrencisiyim.
Rathaus'ta güzel bir ailemizle karşılaştık.
Ben Bahar Yıldız.
Benim adım Selçuk. Ben de Sakaryalıyım.
Çocuklarınız?
Evet.
İsmim Elif. İstanbul, Adapazarı.
Benim adım Güven. Ben bura doğumluyum. Anne tarafı Adapazarlı.
Evet, neredeyiz? Rathausplatz'tayız. Seçil'le Biz Bize köşemizdeki ilk sorumuz geliyor. Üçüncü aşı hakkında sokağın görüşünü aldık. Bakalım neler söylemişler.
Üçüncü aşı hakkında yani biz döner dönmez olacağız. Yani olmayı düşünüyorum, karşı değilim.
Genelde aşılara karşı oldukları için biz bugün nabız yokluyoruz biraz, sokağın nabzını. Siz aşı karşıtı değilsiniz. Gittiğinizde aşı olmayı düşünüyorsunuz.
Evet.
Siz?
Evet, biz iki dozumuzu olduk. Şimdi Londra'da da bizim için geçen haftadan itibaren üçüncü doz aşıyı açtılar. Biz de döner dönmez olmayı düşünüyoruz.
Peki, aşı karşıtlarına buradan söylemek istediğiniz bir şey var mı? Ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında?
Yani bence hani nedenlerine iyi bakmaları lazım. Neden aşı karşıtı olduklarına. Bir de yani bilime inanmaları <laughs> lazım diye düşünüyorum.
Siz de mi?
Ben de aynı şekilde katılıyorum.
Yani en önemlisi herkesin aşı olması bence. Hani normal hayata geri dönelim diye. Biz de aşı olduk. Hani ailelerimiz, babalarımız, nenelerimiz, dedelerimiz, büyüklerimiz de hani sağlıklı kalsın diye. Bence bu çok önemli.
Evet, ben de ablamın dediğini paylaşıyorum. Üçüncü aşı çok önemli. En iyisi herkes aşı olsun. Avusturya'da en azından %80 aşı olursa yine geri normale dönebilmek şansımız çok iyi.
Yani ben de olacağım. İki kere oldum. Annemizi babamızı düşünerek oluyoruz zaten. Onlar da yaşlılar, hastalıkları var. Nenemiz de çok yaşlı. Onu da korumak için mutlaka aşı olmalıyız.
Siz?
Yani aşı olmak isteyenler olabilir. Hani herkesin kendi seçimi, evet kararı. Öyle düşünüyorum.
Bence üçüncü aşı şu anlık gereksiz. Çünkü zaten iki aşımızı olduk ve iki aşıyı da aralıklı sürelerle oluyoruz. Ve okullarımız içinde de PCR testi sık sık yapılıyor. Bu yüzden vücudumuza ekstra aşı gibi şeyleri almak doğru değil. Çünkü aşı insana enjekte edildiği zaman bunun alışılması zor bir süreç oluyor. Ve ekstra bu şekilde aşılanmalar da hem insan bedenine zarar sağlıyor hem de bence bize kötü etkiler sağlıyor.
Böyle düşünüyorsunuz.
Evet.
Siz ne düşünüyorsunuz?
Ben yani aşıyı aslında destekliyorum. Sadece zorunluluk kılmasını çok desteklemiyorum. Sonuçta hani herkesin kendi seçimi bence aşı olup olmamak. Ama hani şimdi üçüncü aşıyı olacağız. Ondan sonra ileride belki 10. 20. 30. aşı olacak. Onda çok emin değilim hani.
Yani bunun devamı gelecek diye düşünüyorsunuz.
Evet.
Üçüncü aşı hakkında vurulacağız diye düşünüyoruz. Bunun dördüncüsü de gelecek herhalde. <laughs> Yani kaçış yok gibi görünüyor maalesef.
Buldukça devamı gelecek diye.
Aynen öyle. Evet, maalesef.
Aşı taraftarı ya da karşı değilsiniz.
Vurulduk. Biz vurulduk. Kızımız da dün vuruldu. Evet, yani yapacak bir şey yok.
Vallahi herkesin kendi şahsi fikri diye düşünüyorum. Herkes kendi açısından bakması lazım. Ona göre karar vermesi lazım diye düşünüyorum. Biz atlattık zaten. Biz ağır atlattık daha doğrusu. Sağ ol. Ben daha hala 10 ay oldu. Onun ceremesini çekiyorum. Yani tek aşı vurulduk onun üzerine. Doktor onayladı. Bakalım bir faydasını görmedik. Aşının da bir faydasını görmedik. Yani onun için hani ben Aşı olmuş olmamış arada pek bir fark göremiyorum yani. Deneyler çok az çünkü normal bir aşıya bakaraktan 20, 30, 40 sene üzerinde bir denetlenme yapılmış. Bu korona aşısı hemen hemen 12 ayın içinde oldu bitti maşallah gibi bir şey oldu. Ve her 2-3 ayda bir değişiyor zaten bu varyasyonlar değişiyor. Şimdi omikron çıktı. Şimdi diyorlar omikron çok daha tehlikeli, çok daha bir bambaşka bir şeyle karşılaşacağız. Bakalım hayırlısı.
Varyantlar değiştikçe de aşılar sürekli yenileniyor değil mi?
Hayırlısı bakalım ne olacak, sonuç nereye varacak hepimiz göreceğiz.
Yani şöyle, ben hatta emzirdiğim için aşı hiç olmamıştım. Ama maalesef koronaya yakalandık. Ailecek bebekle birlikte. Eşim aşılı olduğu halde çok hafif atlattı ama ben aşısız olduğum için çok ağır atlattım. O yüzden bence olması gerekiyor. Ben o yöndeyim. Hı hı. Ya ben de birazcık diretmiştim olmamak için ama olma taraftarıyım.
Başınıza gelince de olma tarafı.
Evet, başıma gelince anladım. Eşim çok hafif atlattı, ben çok ağır atlattım. Evet, o yüzden.
Siz ne düşünüyorsunuz?
Bence de yapılsa daha iyi. Ben firmanın olayı olarak yaptım. Üçüncü de vuruldum şimdilik. Bence vurulsa daha iyi yani.
İkinci sorum. Sizce 40 yıl sonra en çok neye özlem duyacağız?
Bilmiyorum, gençliği herhalde. <laughs>
40 yıl sonra.
40 yıl sonra buraları gezebilmeyi özlem duyacağımızı düşünüyorum. Tekrardan gelebilmeyi, sağlıklı olabilmeyi. Şimdi Londra'da da bu hani lockdown dediğimiz her şeyin yasaklanması durumu var. Bu son işte 6 aydır falan böyle bir şey yoktu. Özlemişiz. Tekrar böyle hani mekanlara gitmeyi, insanlarla birlikte olmayı. İnşallah öyle şeyler olmaz. Öyle düşünün. Normal hayata geri döneriz. Aynen öyle. Çok özledik normal hayata. Evet.
Sizden alalım.
Ben özgürce gezebilmeyi çok özledim açıkçası. Yani buraya gelebilmek için sonra tekrar Londra'ya dönebilmek için bir sürü test yaptırmamız gerekiyor. İşte dikkat etmemiz gerekiyor. Hatta dün sanırım son gündü lockdown'un, Viyana'da yeni kalktı. Öyle umarım tekrar bunlar yaşanmaz. Daha daha özgür bir hayat diliyorum.
Temiz hava, su, problemsiz su içmek, problemsiz. Yani şimdi kış ayı ama hiçbir yerde kar yağmıyor. Onu zaten odur şimdiden özlüyoruz. 40 sene sonra daha çok özleyeceğiz. İşte 40 sene sonra belki çocuklarla yan yana otururuz. Bu zamanları anlatırız. Güleriz.
Tamam, 40 yıl sonra benim işim iki kızım var. Yani teşekkür ederim. <laughs> Umarım doğa iyi kalır, doğayı koruruz hep beraber. Biraz daha çok işte doğayı düşünerek yaşarız. Onu umut ediyorum.
Onu özleriz.
<laughs>
Ben kuzenlerime katılıyorum. Bir de 40 yıl sonra inşallah barış gelir her yer, dünyanın her yerine.
40 yıl sonra.
İnsan ya şimdi bile var aslında, yani insanlar insandan çekiniyor ve yaklaşmıyor koronadan ötürü ve 40 yıl sonra da büyük ihtimalle bu süreç devam ettiği sürece insan ilişkileri daha fazla açılacak. Biz mesela Türk vatandaşıyız. Türkler birbirine çok yakındır, çok samimidir. Ama şimdi koronadan ötürü daha fazla uzaklaştık ve 40 yıl sonra da daha fazla uzaklaşıp insani değerlerimizi kaybedeceğimizi düşünüyorum.
Bence dünyamızın halinden dolayı <laughs> yüzünden yani o zaman belki şu anki sağlık durumumuz, şu anki hani toplumumuzun durumuna belki özlem duyacağız. Çünkü gerçekten böyle kalacağını sanmıyorum.
40 yıl sonra yaşayacağız mı onu da bilmiyoruz ki. Maalesef.
Aslında basit cevap.
Evet.
40 yıl sonra şimdinin 30 sene önceki hayatı özleyeceğiz.
Şu an nasıl eskiyi özlüyorsak
Şu an özlediğimiz, şu an 20-30 sene önceki hayatı nasıl özlüyorsak 40 yıl sonra 70 sene öncekini özleyeceğiz. Yani bu hayatı da özlemeyeceğiz. Çünkü bu da yani çok böyle sosyal medya yönetilmiş gibi bir hayat yani. Normal hayat şartları değil bunlar yani. Eskiye bakarsanız aile ortamları bile daha güzeldi. Daha bir neşe vardı, daha bir sıcaklık vardı. Artık onlar da pek yok gibi maalesef.
dostluk ilişkisi bile, komşuluk ilişkisi bile çok farklıydı.
Aynen öyle, aynen öyle. Eskiden kapı kilitlenmezdi. Şimdi herkes komşu beni görmeden eve gireyim diye çaba içerisinde. Yani kapıyı örtüyor, şak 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 hemen anahtarla kapı kilitleniyor. Ya eskiden bunlar yoktu yani. Şimdi nasıl özlüyorsak yani 40 yıl sonra bugünü bile özleriz ama bugün özlenecek değil aslında, 20-30 sene öncesi daha çok özlenecek gibi.
Peki sizce 40 yıl sonra neye özlem duyarız?
Birebir temaslı insan ilişkilerine.
Ben dedim mesela otelde çalışıyorum. Şu anda evdeyim, kapalı. Yani her şey bir açılsa, normal bir hayata dönse süper olur.
Yeni yıl mesajınızı alabilir miyiz?
En önemlisi sağlık sanırım. Yani yeni yılda herkese sağlık diliyorum. Herkes ailesine, arkadaşlarına kolayca kavuşabilsin, sevdiği insanlarla daha fazla zaman geçirebilmesini diliyorum.
Ben de aynı şekilde sağlıklı, lockdown olmayan <laughs> günler, insanların mutluca, özgürce yaşadığı günler diliyorum. Ben buradan İstanbul'a ve Londra'daki sevdiklerime selam gönderiyorum.
Evet, ben de tüm arkadaşlarıma, dünyanın her yerindeki <laughs> arkadaşlarıma, aileme selam gönderiyorum.
Herkese sevgiler, selamlar.
Tabii ki ailemi çok sevdiğimi, Hep birlikte bir masada tekrar oturabilmemiz çok güzel olur. Ve herkese musmutlu yıllar diliyorum.
Yani 2021'e girdiğim gibi 2022'ye de gireceğim. Yeni yıl, yeni imkanlar.
Ben de Almanya'daki abime selam gönderiyorum. <laughs> Hollanda'daki akrabalarıma ve Türkiye'deki akrabalarıma <laughs> sevgilerimi.
Güzel. Herkese mutlu yıllar diliyorsunuz.
Evet, herkese mutlu yıllar.
Ben de herkese mutlu ve sağlıklı yıllar diliyorum.
Herkese sağlık diliyorum ilk önce. O kadar. <laughs>
Siz?
Sağlık, barış, mutluluk.
Evet, sağlık, barış, mutluluk diyoruz ve kocaman sevgiler, selamlar gönderiyoruz herkese. Ne gönderelim? Ne diyelim?
Yeni yıl herkese sağlık, mutluluk, huzur ve sevgi getirsin.
Korona olmasın. <laughs>
Ben de yani sonuçta herkes umarım umut ve mutluluk dolu bir yıl geçirir yani.
Değerli izleyicilerimiz, Seçil'le Avrupa'nın Rengi ve Eser Medya ekibi olarak herkese sağlıklı, huzurlu, bol neşeli yıllar diliyoruz. Seçil'le Biz Bize köşemizin sonuna geldik. Hayatınızdan rengi eksik etmeyin ve hoşçakalın. Seçil'le Biz Bize köşemizde hazırım. Konuşamadım. <laughs>